Dün hayal perdesini aralayıp bugün gerçeğe uzanan, zoru kolay, imkansızı mümkün kılarak öz değerlerinden aldığı ilhamı okyanuslar ötesine taşıyanların başarı hikayesidir GENMOT. 1975 yılında Türkiye coğrafyasından dünyaya yayılan bu serüveni hiç bitmeyecek bir efsaneye dönüştürmek için çıktık yola. İnanç ve azimle tüm engelleri aştık. Nesiller geleceğe güvenle bakabilsin diye istikrarla çalışarak yılmadan zor yılları geride bıraktık. Önce alın teriyle yoğrulan, bilgi ve tecrübeyle olgunlaşarak gerçeğe dönüşen hayallerin ardından insana duyduğumuz sevgiyle gittik. Sektörde Türkiye'den dünyaya açılan bir kapı olduk. 1975 yılında otomotiv sektörünün kapılarını motor rektifiye işiyle araladık. 1987 yılında 65 metrekarelik bir alanda günde bir adet üretmeye başladığımız Krank Mili ile hedeflerimize bir adım daha yaklaşarak Türkiye'de bir ilke imza attık. Bugün ulaştığımız noktada sürekli gelişen ve yenilenen teknolojimizle ürettiğimiz ürün ve hizmetin kalitesini artırarak sektörünün öncü kuruluşu olma yolunda hızla ilerliyoruz. Müşteri memnuniyetini esas alan, sahip olduğumuz değerler üzerinde yükselen aydınlık Türkiye'nin gurur kaynağı olmaya devam ediyoruz. Deneyimli uzman kadrosu ve çağın ihtiyaçlarına cevap veren teknik altyapısıyla 1990 yılına kadar Türkiye pazarı için Krank Mili üreten GENMOT, istikrarlı büyüme ilkesi doğrultusunda dünya pazarına açılarak ihracata yönelik çalışmalarına hız vermiştir. Kalite anlayışından ödün vermeden dürüst ticaret ilkesiyle hareket eden GENMOT, yurt içi ve yurt dışı talepleri karşılayabilmek amacıyla 1994 yılında Konya 2. Organize Sanayi Bölgesi'nde yaptırılan 3500 metrekare kapalı alana sahip yeni fabrikasına taşındı. 2001 yılında Almanya Berlin'deki Mercedes BENZ firması ile yapılan protokol çerçevesinde Mercedes-Benz'in Krank Mili üretim hattını komple satın alarak mevcut üretim hattını genişletmiştir.
Bu doğrultuda GENMOT, Konya 3. Organize Sanayi Bölgesi'nde 14.000 metrekaresi kapalı olmak üzere toplam 40.000 metrekarelik bir alan üzerine kurulan yeni entegre üretim tesislerine 2005 yılında taşınmıştır. Bu tarihten itibaren yaklaşık 500 çeşit marka ve modelde bir silindirden 12 silindire kadar Krank Mili üreten GENMOT, ürün yelpazesini her geçen gün genişleterek dünya Krank Mili üretiminde ürün çeşitliliği ve kalitesi bakımından ilk sırada olmanın haklı gururunu siz değerli müşterileriyle paylaşmaktadır. Otomotiv sektöründe faaliyet gösteren firmaların sunacağı tüm öneri, teklif ve taleplere cevap verebilecek altyapı, kapasite ve teknolojiye sahip olan GENMOT, 2006 yılı sonlarında gruplar bazında çelik dövme Krank Mili üretimine başlayarak bu alanda da bir ilke daha imza atmıştır. Küresel ölçekte tüm gelişim ve yenilikleri yakından takip ederek Ar-Ge faaliyetlerine büyük bir önem veren GENMOT, içinde bulunduğu sektörün ihtiyaç duyabileceği teknolojik olarak ileri, kalite artırıcı ve maliyet düşürücü yatırımlara hız vermiştir. Toplam kalite bilinciyle hareket eden GENMOT, kurduğu kalite kontrol laboratuvarlarıyla tüm ürünlerin kalitesini denetim altında tutarak müşteri odaklı standart kalite anlayışı için özenli bir çalışma yürütmektedir. Verimlilik artışı, kalitenin yükseltilip iyileştirilmesi ve hata payını sıfıra indirgeyebilmenin personelin bireysel gelişimine sunulan katkıyla mümkün olduğunun bilincinde olan GENMOT, çalışanlarına bilgi, beceri ve tutum geliştirmeye yönelik eğitimlerine büyük önem vermektedir. Yurt içi ve yurt dışında sahip olduğu geniş pazar ağını profesyonel pazarlama birimleriyle yöneterek müşterilerine en hızlı ve en uygun çözümleri üretebilen GENMOT, ürünlerini GENMOT markası ve Made in Turkey etiketiyle 5 kıtada 90'ın üzerinde ülkeye ihraç etmektedir. Dünya standartlarına uygunluğu belgelenen tüm ürünlerimiz, ticari araçlar, ağır vasıtalar, iş makineleri, savunma sanayi, deniz araçları, binek araçlar, tarım araçları, traktörler, yüksek voltajlı jeneratörler, kompresörler ve gaz pompalarında güvenle kullanılmaktadır. Aranan marka konumunu daha da güçlendirerek sektöründe takip eden değil, takip edilen firma prensibiyle gelişimini sürdürmekte olan GENMOT, ISO 9002, ISO 9001, 2000 TÜV Cert ve DIN EN ISO 9001 2008 kalite güvence belgesini alarak kalitesini taçlandırmıştır. Yatırımlara ara vermeden devam eden GENMOT, 2010 yılında otomotiv sektöründe kalite standartlarından ISO TS 16949 Otomotiv Sanayi Kalite Yönetim Sistemi ve ISO 14001 Çevre Yönetim Sistemleri çalışmalarını başlatmıştır.
Geniş vizyonu ve tecrübeli ekibiyle değişimi, yeniliği ve gelişimi bir kurum kültürü haline getiren GENMOT, firma içinde ve dışında ilişkide olduğu her noktada yüksek kaliteyi en uygun fiyata ve en kısa sürede üretmeyi amaçlamaktadır. Tüm yatırımların müşteri memnuniyetini yüksek oranda artıracağını ve bu yatırımların kalite, saygınlık ve yenilik olarak geri döneceğinin farkında olan GENMOT, 2003 yılında iş başarısını cesaretlendiren ve genç girişimcilik olgusuna dünya çapında değer verildiğini vurgulayan bir organizasyonda, Dünya Genç Girişimciler Araştırma kategorisinde Konya etabında birinci seçilerek daha sonra ise başarısını aynı organizasyonun Türkiye etabında özel jüri ödülünü alarak göstermiştir. 2006 yılı Gebze Sanayicileri ve İş Adamları Derneği tarafından düzenlenmiş olan 13. Vefa Günü ödül töreninde yılın iş adamı, İstanbul Ticaret Odası tarafından 2006 yılının başarılı girişimcisi, Tüketiciler Birliği tarafından 2006 Tüketiciler Birliği Kalite Ödülü, Kanal 7 ve First Business dergisinin düzenlediği Zirvedekiler 2006 yılı Genç Girişimcisi Ödülü, 2009 yılında İspanya'nın Madrid şehrinde düzenlenen 37. International Trophy for Quality Ödülü ve 2010 yılında Amerika New York şehrinde düzenlenen Quality Summit Award 2010 Gold Kategori ödülünü alarak sektöründe dünya devleri arasında yer almanın haklı gururunu yaşamaktadır. 35 yılı aşkın süreçte kendi öz sermayesi, vizyonu, ileri teknolojisi ve yakaladığı başarılarla sektöründe lider marka konumuna ulaşan GENMOT, çalışanlarına verdiği değer, müşteri memnuniyeti odaklı üretimi, tavizsiz kalite anlayışı, araştırma geliştirme faaliyetlerine yaptığı yatırımlarını, çevreye gösterdiği duyarlılığı, sahip olduğu kurum kültürünü ve heyecanını, akılcı yatırımlarını uluslararası deneyim ve entelektüel birikimlerle birleştirerek müşterilerinin gelecekte de en yakın ve güçlü çözüm ortağı olmaya devam edecektir. GENMOT, güçlü çözüm ortağınız.